Şu bak şunu ayı olarak düşün, tamam mı kanka? Bu ayının boynu ama bak böyle yuvarlak olarak düşün, tamam mı bak bunu.
Tamam, düşünüyorum.
Bak şunu aldım ya kanka bak. Görüyor musun bak? Şu boyun kilidini aldım.
Tamam.
Bak şuradan tuttum. Kafasını bir yasladım.
Ya wrestling mi diyorsun?
Kanka bak.
Wrestling. Bir şey diyeceğim.
Bak şöyle tuttuğum an bak kaçarı yok kanka bak.
Sen ayıların ayıların ne kadar iyi güreştiğini biliyor musun?
Şöyle bir sıkmaya başladım. Şöyle kafasını bir tuttum. Yok kanka. Daha
Ayıların ne kadar iyi güreştiğini biliyor musun sen?
kanka güreşse sabaha kadar ne olacak ya? Sabaha kadar o boyun kilidini aldığına sabaha kadar güreşsin oğlum, ne yapacak?
Ha, ayılar güre mesela şeyler Khabib Khabib'in Khabib'in ayılarla e, güreştiği videoları var. YouTube'a gir bak.
Tamam o zaman tamam ben de Mahoraga'yı çağırma imkanım var. Bir tane Mahoraga'yı çağıracağım. Mahoraga'mı çağıracağım. Bir tane Mahoraga çağıracağım.
Doğru.
Bir tane Buff'ımı çağıracağım. İlk insanla birlikte biz bunun amına koyarız.
Tamam, ne?
Bak ben her türlü iddiasına bak ilk insan bak
İki kişi mi? Tamam, ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Beni
bak ben
Ayı
mi çağırdın?
bak iki elini şöyle tuttum.
YouTube'a girsene bir.
Bak beni bir dinle bak.
Bir YouTube'a girer misin?
Beni, beni mi çağırdın? Beni mi
İlk
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.